Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Plague Tale Innocence'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada bu videoyu bir önceki bölümün arkasından çekiyorum. Yani ard arda paylaşacak mıyım, yetişecek mi bakacağım. Yetiştirebilirsem paylaşacağım. Bu arada oyun beni içine çekti. Sizi de inşallah çekmiştir. Hikayesi gayet güzel ilerliyor. Bakalım hikaye bizi nereye götürecek. En son biz Amicia'dık bu arada. Babamızı öldürmüşlerdi. Yani Hugo'yu almaya evi basmışlar falandı. Oradan zor kaçtık yani. En sonda bir suya, nehire falan atladık. Oradan ancak kaçabildik ve hikayemiz ilerleyecek. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümün
Amicia, why did they want to capture us?
I don't know.
Amicia bizi neden yakalamak istediler?
I don't want to think about it right now.
We'll ask Laurentius to take us to see Mummy and Daddy.
Ee, bilmiyorum falan diye söyledi Amicia.
Yes, of course.
Vallahi biz bilsek Hugo'da bir şey var. Bir hastalık. O muhtemelen onun peşindeler.
Where is everyone?
Herkes nerede? Vallahi iyi bir soru. Hiç kimse yok etrafta. Sebzelere bakın. Hepsi çürümüş. Ne kadar uzun süre insan olmadı. Aha, kaz var. Aa. Hı. Tavuklar da burada.
Oh, apples.
Hugo, not now.
Aa, elma.
But...
Don't touch them.
Çürümüş onlar, çürümüş.
They're all rotten.
But I'm hungry.
Dokunma sakın onlara Hugo.
How can you think of food right now?
Şimdi en son düşüneceğimiz olan şey yemek. Yani yemek en son şimdi derdimiz. Aa, orada bir at var. Bir ata bir bakalım bir. O tarafa geçiş yapabiliyor muyuz? Aa, yapabiliyoruz. Burada bir atlar var. Bakalım atlara.
They're really big.
Aa, onlar çok büyük.
They won't hurt you.
Gerçekten büyük.
What are those noises? Are they sick?
Sana zarar vermez onlar Hugo.
They're just clearing their noses. Come on, we have to go.
Onlar şimdi burnunu temizliyor. Tam gitmemiz lazım. Şimdi fazla oyalanmayalım zaman. Bir yardım bulmalıyız. Islakız. Hasta oluruz vallahi şimdi burada. En son şeyi de düşüneceğimiz hastalık olur. Bu durumdayken.
Smoke. There must be a lot of people.
Aa, duman var. Muhtemelen çok insan var dedi orada.
Excuse me, please wait.
Ee,
Madam?
hanımefendi bekleyebilir misiniz falan dedi
What's the matter with them?
They look scared.
fakat insanlar korkup içeri ka- kaçtılar.
Excuse me, I'm the daughter of Lord Robert de Rune.
Ee, affedersiniz ben Lord falan anlamadım
We were attacked. We need help.
Please, it's very cold.
orasını fakat kızıyım falan dedi. Bir Lord'un kızıyız. Muhtemelen tam orasını okuyamadım.
Anybody there? I'm with my little brother.
İçeride biri var mı?
The de Rune estate was attacked.
Küçük kardeşimleyim.
Hello?
I'm begging you, please help us.
Please, can you open the door? We're wet and hungry.
What on earth is going on?
Yalvarıyorum bize yardım edin falan diyor fakat hiç kimse de bize yardım etmiyor. Yani boşa kapılara gitmeye gerek yok sanırsam. Şurada ne var?
I don't believe it.
They're hiding.
Vallahi bunlar bizden saklanıyor gibi.
We've waited too long. I told you we need to leave.
Aa,
And go where?
çok uzun süre bekledik.
Someone's there.
Gitmemiz lazım.
We'll come back later when things are better.
İşler düzeldiğinde geri döneriz falan bir şeyler aralarında konuşuyorlar.
Oh, look, someone's drawn something on the doors.
Aa, duvara bir şey çizmişler falan diye.
Come back here. That means there are sick people in these houses. Don't touch anything.
Oh, they're not allowed to go outside.
It's more serious than that. It means that we could catch their illness, so stop running around.
Aa, etrafta bir hastalık olmağına olduğu için muhtemelen onlar kaçıyor.
All right, sorry.
Yani içeri saklanıyor.
There was a fire here.
Bizden hastalık bulaş, bulaşmasın diye.
They burned all the furniture.
Şimdi burasını beyaz bir boyalan onlar yasaklamışlar girmeyi. Muhtemelen içeride hasta olan birileri var. Bir hastalık var.
The village is contaminated. That's why everyone's hiding.
Aa, bütün köy hasta. Yani
I can smell something cooking.
karantinada.
Is it fair?
Daha doğrusu yani.
Doesn't sound like a fair.
Aa, ayin var.
Good Lord.
Birini diri diri yakmışlar. Bütün köyün nerede olduğu şimdi belli oldu.
You! I'm begging you! Go get
Sana yal- yalvarıyorum. Git yardım et.
Well, I'll be damned. Here's the rest of them.
Git yardım iste falan dedi.
What? No, wait, we're just looking for someone.
Aa, bekle biz yalnız birine bir bakıyorduk.
And you found him. It's your damn music what brought them out, huh?
Çıkacağız falan.
Those dirty vermin that invaded our church.
Aa, sen mi getirdin bunları falan diye.
That filth would attack our children in their beds and gave them the black thing.
Seni pis pis falan iğrenç konuştu vallahi onu çevirmek istemiyorum.
But now you've found Conrad Malfort.
Şimdi Conrad Malfort'u buldun ve söylüyorum ki
This is the last village you'll infect.
Amicia?
bu son köy olacak.
Come on.
Aa, hastalık bulaştırdığın son köy
Run, Hugo!
What's happening, Amicia?
olacak falan dedi.
Just run!
Hugo'ya bahsediyor sanırsam.
But why are they angry? Are they going to burn us too?
Hugo hasta oldu ya biliyorsunuz. Vallahi her gittiğimiz yerden bize bir şekilde uğur
We have to hide, Amicia.
Here, get inside, quickly!
bir şekilde vallahi konuşmaya zaman olmadı. Oh, tamam.
All's quiet.
Sakiniz diyecektim.
He's going to see us.
Don't move.
Just have to wait until they show themselves.
Wait.
Then we'll get them.
Tamam.
Stay here and not a sound.
All right.
Şimdi burada dikkatini dağıtmamız lazım adamın.
Can't you use something to make a noise?
Bir şey atacağız şuraya bir dikkat çekmek için.
What was that noise?
It's okay, Hugo.
I'm coming.
Şimdi biraz bekleyeceğiz. Adam sesi incelesin. Ve ardından sızacağız içeri.
Come on.
Tamam. İlerlemek zorundayız.
Shh, shh.
Şşş, sessiz. Tamam. Bunu hallettik.
That's it. Almost.
Uh, nothing.
We showed him.
Az kaldı. Tamam. Tamam.
Ah, not that
Vallahi koş koş koş. Yine gördüler ha.
Where are we going?
Bunlar bizi bırakmayacak.
Come on, just run as fast as you can.
Yakalamadan bırakmayacak. Koşabildiğin kadar koş falan diye söyledi Amicia.
There, the wall.
They're coming!
Tamam.
Quick, quick.
Hadi duvar, duvardan atlamamız lazım. Son anda
We should never have come here.
Why are they doing that?
buraya hiç gelmemeliydik. Vallahi çok doğru.
They think we have brought evil with us.
Buraya gelmekle hata yaptık.
We have to find a way out of here.
Aa, şu kutuyu karşıya kakacağız muhtemelen.
Mm.
Hadi az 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 hele. Şuradan bir kaçalım, rahatlayacağız.
Good, we can climb onto it now.
Tamam, şimdi tırmanabiliriz. Tamam. Şimdi buraya tırmanmak için de muhtemelen bir şey lazım bize. Burada taş var. Aa, yukarıda asılı bir şey var.
The chain doesn't look very strong.
Zincir çok güçlü durmuyor dedi.
But it will make some noise, right?
Tamam.
Do you have a better idea?
Ama ses yapacak dedi. Ama da fazla bir şansımız da yok. Vallahi buraya gelecekler. Hızlı olmamız lazım.
Let's push this.
Right.
Hadi Hugo, yardım et. Hızlı bir kakalım. Hadi az kaldı. Az kaldı. Tamam Hugo, tırmanalım.
Climb up, I'll help you.
Uh-huh.
Hugo da tatlımış ha. Hasta ama bir şekilde onun tedavisi yok mu acaba?
Well, we got out.
Annemiz de hastaymış sanırsam.
So we can leave now, right?
If they don't find us again.
But you have your sling, you can protect us.
Bizi bulmazlarsa gidebiliriz.
It's not that easy, Hugo.
Oh.
Sapanım var, bizi koruyabilirsin falan diyor Hugo. Sapan da her şeyden bizi korumaz. Bazı şeylerden.
Outsiders! Oh no, quickly!
Vallahi köy halkı da bizi sattı ha.
The ladder, go and climb, you first!
It doesn't look safe, Amicia.
Çabuk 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 Hugo tırman.
We're running out of time, they're coming!
It's going to
No, no!
I told you.
Allah.
They went that way!
Hugo, where are you going? Don't leave me!
Vallahi. Hugo nereye gittin?
Amicia, come here, this side.
There you are.
Hugo çabuk Hugo.
I found this so you can climb up.
Well done. I'll get it to fall. Watch out!
Hugo Hugo. Merdiveni kırdı, kaldık burada. Köy halkı da geliyor.
Come on, come on.
Hadi hadi Hugo.
Here
Vallahi geldiler ha.
you go.
Well done.
Vallahi geldiler.
I was scared.
I'm sorry about the ladder.
It's my fault. You were right.
Problem değil, tamam.
We need to go home.
We can't.
Özür diledi ya sonuçta.
Not without Laurentius.
Amicia, hide.
Vallahi.
Well, where the hell are they?
Conrad, we, we've surrounded the area. They were here a few minutes ago.
The two of you surrounded the whole area? Get out of here!
İkiniz mi bütün her yere baktınız?
Call the others and get those alleys blocked.
Çabuk daha fazla insan toplayın falan dedi.
If I catch those brats, I'll send them back to hell!
Ben onları yakalayacağım ve birer birer hepsini cehenneme yollayacağım falan dedi.
They won't get out of here alive!
Adama bakın ha. Yarma gibi adam. Yarma gibi.
Conrad lost his mind when his kid died.
Look out!
We have to burn innocent people? Chase kids?
Sessiz olmamız lazım.
Meanwhile, the plague spreads through the village.
Biz çocukları falan koştururken hastalık her yere yayılıyor.
You think it's normal to have a girl and a kid running around here with things the way they are? I bet they came out of the church with the rest of that scum.
Yani çocuklarla falan bulaşmamalıyız falan diyorlar. Şimdi bu adamın dikkatini dağıtmamız lazım.
No, Amicia, your sling makes too much noise.
You're right.
Tamam. Elle atacağız.
Eh?
Sapan ses yapıyor diye uyarı attı oyun. Şimdi şuradan bir aradan bir sızalım. Şimdi şuradan bir vazo alalım. Şimdi vazoyu dikkat dağıtmak için şu tarafa
What the hell was that noise?
fırlatacağım. Sen bir git bakalım bir o ses neymiş. Biz de şuradan aradan kaçalım.
Oh no, not again!
Yine mi? Şaka olmadı ha.
Which way?
I don't know!
Ne yapacağız lan? Aa, şurada bir kapı var.
There's no way out.
Oh no. Quickly, please.
Ve kapalı.
I'm trying, I'm trying.
Çabuk çabuk çabuk. Deniyorum deniyorum. Kapa şu kapa kapıyı kapa kapıyı.
It won't hold them for long. Quickly, quickly.
Onları da tutmaz dedi burası.
They know we're here.
Let them get away!
Hemen kaçmamız lazım.
No, it's stuck.
Sıkışmış. Vallahi ne yapacağız? Ne yapacağız? Aha.
Hugo, go through there.
Hugo çabuk.
Open it for me.
Right.
The hell are you all doing here?
They blocked it with a plant.
İçeride ne yapıyorsunuz?
Can you unblock it?
Onlar nerede falan?
I'm trying.
Hurry!
Bloklanmış falan dedi kapıyı.
Hugo, please!
Hadi Hugo hadi.
Hugo, he's here! Hugo, do something!
Vallahi geldi. İçeride lan adam.
Come on, Amicia.
Run!
Hadi Amicia hadi.
I have to stop Amicia.
Ah.
No, please, we've got to carry on!
Son anda.
Just a little further!
Devam etmeliyiz. Az daha az daha. Buradan bir çıkamadık. Ne büyük köymüş ha.
A dead end! We're finished!
Aa, çıkmaz çıkmaz sokak.
This way. Don't be afraid. Come in.
Ha, nine nine yardım etti. Vallahi Allah razı olsun ninem.
This is the most infected part of the village. Where are they? Listen, we'll tell Conrad we lost them. I'm not staying here.
En fazla salgının olduğu yer burasıymış. Yani bu tarafımış köyün.
Shh. Rest now. You're safe. They'll never come looking for you here.
Clervie ablamız.
You're soaking.
Dinlenin, şimdi güvendesiniz.
There are clothes you can change into upstairs.
Aa, sırılsıklam olmuşsunuz.
In a chest in the bedroom.
Kıyafetlerinizi değiştirebilirsiniz yukarıda.
Ah, are you sure?
Emin misin?
Thank you.
Teşekkürler ablamız. Bize evini açtı. Kıyafetlerimizi kurulayabilirsiniz falan dedi. Bakalım. Bir kıyafetlerimizi değiştirelim. Vallahi soluk soluğa kaldık ha. Herkes bizi bizim peşimizde yani. Hugo'nun peşinde aslında da. Bir kıyafetlerimizi yenileyelim.
That's better. What about you?
Vallahi daha iyi hissediyorum falan dedi.
We have to go and find Mummy, Amicia.
Not yet. She told us to find Laurentius.
Annemizin yanına gidemeyiz.
That's silly.
Yani Hugo ikide bir annemizin yanına gidelim
We're going to get caught.
Hugo!
falan diyor.
We're going to do what she told us and that's it.
Annemiz de bir yere gitmemizi söyledi.
Hugo, wait!
Yani oraya gideceğiz. Şimdi annemizin söylediği yere. Şimdi şurada bir şey var.
Incense. The same as Mother used to use.
Aa, annemizin kullandığı bir tarz toz yani. Neymiş? İnsanlar bunu şüpheyle yaklaşmaya başladı. Şeytanlar sadece bedende değil ve ne diyor? İnsanlar, aa, şeytan sadece enfekte olan insanlarda var falan diye ve yayılmaktan bahsediyor.
They fit you. Good.
Aa, sana yakışmış.
They belonged to my grandchildren.
Benim çocuklarımda
Oh, my, my name is Clervie.
I'm Amicia, and this is Hugo.
çocuklarımındı falan diyor. Amicia ve bu Hugo.
Say thank you, Hugo.
Hugo teşekkür de bakalım.
Thank you. Clervie, What is happening here?
Clervie, ne oldu burada?
The... the plague.
Ee, hastalık.
So many people dead.
Çok fazla insan öldü.
And those still alive have...
Ve hayatta olanlar da,
But where are your parents?
ama senin ailenden ne oldu falan.
At home. They're waiting for us.
Evdeler, bizi bekliyorlar dedi Hugo.
We're looking for a doctor. Laurentius.
Biz bir doktoru arıyoruz.
A doctor, perhaps?
Lerontis. Lerontis falan.
A, a man did come and help at the hospice early on.
Bir adam geldi ve yardım etti buraya.
The monks might be able to tell you more, but
Biraz önce.
What?
Monklar sana yardım edebilir dedi.
they haven't been seen recently. No one goes near the church anymore.
Şu kel kafalı olanlardan bahsediyor yani.
It's all we have. We must go and see.
You'll die there. But no one listens to old Cleary anymore, so...
Aa, oraya gitmeyin, orası tehlikeli falan dedi.
Anyway, I see you have a sling.
Rahibin yanında yani.
You're going to need it. But it'll be no use to you in that state. Go to the backyard. You'll find some new strips of leather there. And feel free to use the workshop in the next room for your repairs.
Bu kıyafetin sana iş bitirmeyebilir.
That's very kind of you.
Ee, tamir etmen için birkaç deri parçası falan var dedi arka tarafta.
Feel free to use the tools by the workshop.
Tamirhanede biraz ekipmanını tazeleyebilirsin falan dedi. Şimdi tamirhane burası muhtemelen.
Right, got the tools. I just need the leather.
Masa yani. Şimdi bize bir deri lazım. Şimdi arka bahçeden bir deri alacağız. Deri parçası.
Leather. Right, let's get to work.
Tamam, deri. Şimdi geliştirme yapabiliriz artık.
Come on, keep calm and concentrate.
Hmm. Şimdi. Aa, sapanımızı tamir edeceğiz. Ne diyor? Tamir ederken sapanı Amicia bir şansı olabilir materyalini değiştirmek için. Bu da hızını, yani hızını daha hızlandırıyormuş attığı taşların. Ve bize kazandırdığı özellik de düşmanları kafasından eğer vurursak anında öldürüyor. Yani bizim işimize gayet yarar bunu yaparsak.
That's much better. With the right materials, I could improve it even more.
Oo. Daha çok materyal bulursam dedi. Buradan daha farklı şeyleri açabiliriz yani. Bunlar da bize işimize yarayacak yani.
Right, I must go and thank Clervie.
Bir Clervie'ye bir teşekkür etmeliyim dedi. Vallahi işimize yarayacak. Şimdi artık insanlara karşılık verebileceğiz.
Ah, so?
It's a lot better. Thank you, Clervie.
Çok daha iyi.
Thanks for everything.
Clervie, teşekkür ederim her şey için.
So that's where you lost them.
Ah, köy halkı yine geldi.
Yeah, they won't survive long around here if you ask me.
Burada fazla hayatta kalamazlar.
What on earth are you doing? Put that mallet down.
Hugo ne yapıyorsun?
Are you stupid or what?
I'm not stupid!
Sessiz olmamız lazım. Aptal mısın falan diyor.
Don't shout.
Children, that's enough noise.
Tamam. Burası tartışmanın yeri değil.
I want to see Mummy.
Shut up! You're going to get us killed.
Anneyi boş ver şimdi, anne olmaz.
Mummy will protect us.
That's enough.
Anne koruyamaz lan.
I want to see Mummy.
Mummy is dead, Hugo.
Hugo kendine gel oğlum.
You'll never see her again. Or Daddy.
Amicia.
Amicia annemiz öldü.
You're, you're lying.
Bir kere daha hiçbir zaman göremezsin dedi.
They were killed at the house.
Amicia vallahi biraz ağır
Both of them, so shut up.
You're lying, lying.
oldu.
I hate you.
Yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun.
Please stop.
Hugo, no!
Ah Amicia, öyle söylenir mi çocuğa?
Hugo, wait! Don't go out, you're mad!
Vallahi şimdi başımıza belayı aldık ha.
Hugo, come back!
Hugo geri dön. Vallahi Hugo bize büyük kızdı ha.
What's he doing?
Ama doğruyu söyledi şimdi de kız. Şimdi peşimizde köy halkı ve Hugo'nun inadını, inadıyla uğraşacağız şimdi.
Oh no, he's going to get us killed! Hugo, please! I'm sorry!
Hugo hadi.
Wait!
Çok üzgünüm. Ne olur bekler misin falan diye söylüyor.
My God! Oh Lord!
Aman tanrım.
Hugo!
Hugo.
I shouldn't have shouted! Please listen to me!
Ba- bağırmamalıydım. Özür dilerim.
I'm sorry!
Aa, Hugo'ya saldırmışlar.
Oh no! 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 Monsters! Leave him alone!
Lan.
So that's where you were.
No!
Bırakın lan çocuğu.
Wait, I... I, I didn't want to.
Allah.
Amicia! Amicia!
Adamın kafasını uçurduk.
Hugo! I'm... I'm coming!
Vallahi ilk defa bir adam öldürdük sanırsam.
Please say he's alive. Please say he's alive. Hugo!
Ne olur hayatta olsun, ne olur hayatta olsun Hugo.
Let go of me! Ah! Let go of me!
Hugo, geliyorum.
Stop squirming. We're just waiting.
Amicia!
Allah.
Amicia!
You're not gonna put me in the ground. Ah, I'm gonna start with you.
Oğlum bu ne?
Why'd you have to come here, huh?
No, please!
Why?
Don't make me!
Bunu nasıl yeneceğiz lan?
Is that how you're trying to kill me?
Ah, there has to be a way to get...
Ah!
Tamam. Y- yan taraflara doğru kaçabiliyoruz.
Ah! Quick.
Aa, zırhını düşüreceğiz.
Please, no! I don't want...
Anladım.
Let us go!
Too late.
Get your hand!
There's no escape. Sooner or later.
Tamam.
Ah! Ah!
Tamam. Diğer tarafında zırhını düşürelim.
I know what you're like. Fine. I can use that to my advantage.
Bunu bir avantaja çevirebilirim dedi.
I'm going to show you what it's like.
Allah.
Ah! I'm not scared of dying, you know.
Tamam, az kaldı.
You took away from me the only thing I had.
Allah.
No!
You're going to have
Hızlandı ha.
Don't make me do this, please!
to do better than that.
Amicia! Amicia!
Taş kalmadı, taş kalmadı.
Let's get this over with.
Çok hızlandı ha.
Yeah, keep it up. Only death will stop me. Death's sweet embrace.
Ne, nereye vuracağız? Buna bir şey olmuyor. Aa, boynuna. Allah!
One of us is going to die, and the winner has.
Şimdi sen öleceksin.
Let's get this over with.
Taşımız kalmadı. Taş lazım, taş lazım, koş. Taş var mı? Taş, taş, taş. Aha taş. Koş, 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 koş Amicia.
Stupid!
Aptal diyor bize ya. Sen şimdi aptal göreceksin ha. Birazdan aptal görüşü göstereceğim mesela.
What's the matter? Scared of killing someone all of a sudden? Even if they're begging you to do it.
Nereye vuracağız ha?
Idiot! This armor has stopped axes and swords.
Onun zırhı, paltayı ve mızrakları durdurdu.
Yeah, keep it up.
Senin sapanını mı durduramaz dedi.
Only death will stop me.
Ama taşı durduramaz. Yat aşağı. Vallahi koca adamı devirdiysek. İyi işte Amicia.
Amicia, you, you killed him.
Onu öldürdün. Bunun farkındayım. Kaçmasan öldürmeyecektim. Yani. Hiç yoktan köy halkı yine geliyor.
Come on.
Kaç, kaçmalıyız buradan o. Şimdi burada kavuşmanın zamanı değil. Ve bir bölümün daha sonuna geleceğiz. Retribution diğer bölüm olacak.
Look, Amicia.
Bak Amicia.
I... I'm coming.
Geliyorum. Aa, varmamız gereken kiliseye vardık valla. Şimdi bu kiliseden sıradaki bölüm devam edeceğiz. Bakalım hikaye bizi nereye sürükleyecek? Hep beraber göreceğiz. Burada bir doktor olduğu söylendi. Önümüzdeki bölüm o doktoru bakalım bulabilecek miyiz? Nasıl ilerleyecek? Hep beraber göreceğiz. İzlediğiniz için hepinize tekrardan teşekkür ederim. Buraya kadar da izlediyseniz Gerçekten beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Ve beni de desteklersiniz bu arada o, o şekil. Bedava bu arada abone olmak ve beğenmek. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.